Merhaba, bugün sizlere renk renk çeşit çeşit karanfillerin bakımı hakkında bilgi vereceğiz. Karanfillerin ana vatanı Akdeniz bölgesidir. Doğal ortamda Haziran ve Ağustos ayları arasında çiçek açar. İyi ve kaliteli karanfil yetiştirmek için sulamaya önem verilmesi gerekir. Karanfil bitkisinde düzenli sulama yapmak önemlidir. Düzenli sulama çiçek kalitesini artırır. Sulamada toprağın yeterince ıslanması sağlanmalıdır. Ancak ikinci sulamaya kadar toprağın biraz kurumasına izin verilmelidir. Karanfil bitkisinin sulanmasında en önemli nokta sulama zamanının ayarlanmasıdır. Sabah saatlerinde bitkilerde solgunluk görülmesi sulama zamanının geldiğini gösterir. Sıcaklık tüm bitkilerde olduğu gibi karanfil bitkisinde de önemlidir. Bitkinin büyümesini, çiçek, yaprak ve çiçek sapının büyüklüğünü etkiler. Aynı zamanda çiçeklenme ömrünü de uzatır. Bulunduğu ortam sıcaklığı çiçek kalitesini doğrudan etkileyen bir faktördür. Genel olarak yaz aylarında 18 ila 22 derece, kış aylarında ise 10 ila 15 derece sıcaklık bitki gelişimi için yeterlidir. Karanfil bitkisi ışığa en fazla ihtiyaç duyan bitkilerden biridir. Filtrelenmiş ışık kaynağı altında bol ışık alan yerlerde konumlandırılmalıdır. Işık, bitki büyüme ve gelişimini etkileyen en önemli faktörlerden biridir. Işık miktarının yüksek olması bitkide bazı fizyolojik ve morfolojik değişimlere sebep olabilir. Kış aylarında hem ışık miktarının hem de sıcaklığın azalması bitkinin büyüme ve gelişmesini sınırlandırmaktadır. Bitkinin bulunduğu dönem ve isteğe göre ek ışıklandırma yapmak gerekebilir. Karanfil yetiştirilecek ortamda bağıl nem miktarının fazla olması gerekmez. Ortamın bağıl nem miktarının ortalama %50 ila %60 seviyelerinde olması bitkinin gelişimi için uygundur. Fakat toprak neminin yeterli olmasına dikkat edilmesi gerekir. Karanfil yetiştirilen ortamın iyi havalandırılması gerekmektedir. Siz de bir sonraki bakım videomuzun hangi bitki hakkında olmasını istiyorsanız bize yorumlarla katkıda bulunabilirsiniz. Çiçeklerle daha güzel bir dünya için Gardenkoala'yı takip etmeyi unutmayın.